Ananı sikeyim. Kanka.
Amını sikeyim kırdı.
Kanka.
Amına koyayım.
Kanka çok yanlış bir şey oldu ya.
Ateşi kırdı amına koyayım. Ateşin anasını.
Sen kaşınıyorsun ha. Gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel. Gel tamam gel.
Oğlum evden ne istiyorsun amına koyayım?
<laughs>
Oğlum nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Neredesin?
Bu adamın eline kılıç vermeyin hacı.
Köprüye gel. Köprü fight.
Ben bir elimi yıkayıp geliyorum, bekleyin.
Aç. P V P aç.
Açacağım. Yakında açacağım.
Aç.
Açtım.
Gel ha, come on man. Ben senin internetini sikeyim amına koyayım. Gözükmüyorsun lan. Oğlum.
Eza çerez. Çerez.
Adama yarım saat vurdum. Adamı öldü lan. Lan öldü lan öldü.
Öldü galiba beyler.
Beyler şu kapıya bir şey yapalım ya.
Abi kapı yapar.
Beyler bak buna hasar verip duruyorsunuz ha.
Vermiyor abi bu hasar vermiyor. Görüyorsun. Damage yazısı çıkmıyor.
Başka bir şey mi?
El arabamız kırılmış. Ben şimdi sıyıracağım kafayı.
Arkadaşlar belli ki size kapı çok. Anladığım kadarıyla. Kapı sizin gibi insanlar için fazla.
Abi bir ta- ben buraya bir tane daha şey yapıyorum abi.
Yani kapı belli ki sizin için gereksiz bir alet.
Vallahi benim için değil, Tolga için gereksiz. Bir bakıyorum adam kapıyı kapatmıyor.
Ne diyorsunuz oğlum?
Yani yok şey. <clears throat>
Sen kapısız köyden mi geldin?
Amına korum kapıyı aç.
Kapı falan yok bu saatten sonra. Sikerler. Nasıl giriyorsanız girin deyiz.
<chuckles> Amınıza koyarım. Açın kapıyı yardım edin.
Ya çok da sikimde benim yeteneğim var lan.
Çok ciddiyim bu arada, kapı falan.
Benim yeteneğim var.
Ha, böyle böyle çık gir amına koyayım yani bu saat.
Ha böyle böyle çık gir.
Yarram. Ben ne yapacağım amına?
Dua et. Tolga seni kicklerim.
<laughs> Ama çok iyiydi kanka, çok komik geldi.
Allah kicklerim.
<laughs>
Sabaha kadar gülersin köşede amına.
Dur bunu kaydedeyim. Uysana be. Aa bunu alamıyor ki.
Ha işte. La yapma yapma. Aha amına koyayım. Ya amına koyduğum mayalandırıcısı niye bu kadar uzun sürüyor?
Gel Vesat'a gel.
Yani. Büyü yok ha.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Oo, büyü yok diyorsun, ne basıyor?
Lan hayır hayır cam bastım kendime. Otomatik cam bastım. Yarram sen niye buff basıyorsun kendine?
Basmadım basmadım. Otomatik şey.
Ya siktir git amına koyayım.
Başla gel. Başladık mı?
Dur bekle açayım. Bekle açayım. Hadi go. Bak. Yarram hasar vuramadın sen ne? Bak büyük kullanma diyorum.
Ha doğru, büyük yoktu, pardon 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 pardon.
Bir tane vurayım sana. Tamam evet. Şimdi okey. Aga hasar geliyor mu sana?
Geliyor.
Aga hayır senin canın düşmüyor. Aga siktir git hile açmışsın sen.
Ez ez. Kayıt aldım.